Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Başgan. Bugün sizlerle beraber Hearts of Iron 4'te Kaiserreich modu 1. bölümle karşınızdayım. Bu modda arkadaşlar Almanya 1. Dünya Savaşı'nı kazanıyor. 1. Dünya Savaşı'nı Almanlar kazanınca biz biliyorsunuz ki Filistin ve Irak cephesinde İngilizler ittirmişti. Almanlar bize asker yolluyor ve bizi kurtarıyor Filistin ve Irak cephesinde. Almanlar savaşı kazanınca İtalya'da İngiltere'nin safında savaşa girdiği için onlar da kaybediyor. 4 parçaya İtalya 4 parçaya bölünüyor. Libya bizim elimize geçiyor. Yemen şurada birazcık bağımsız kalıyor ve toprak kazanıyor. Biz Kafkaslar'da çok az bir şey toprak kazanıyoruz. Batumi Ermenistan'ı topraklarımıza katıyoruz. Avusturya Macaristan İmparatorluğu dağılıyor. İngiltere'de komünistler başa geliyor. Fransa'da komünistler başa geliyor. ABD savaşa katılmıyor. Rus Çarlığı yıkılıyor. Ve Almanlar başta. Ve şeylerin durumu ne derler ona? Bu Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun durumu bizden daha kötü arkadaşlar. Bu yüzden bizden daha güçsüzler. Şöyle araştırmalar yapılıyor. Bildiğiniz gibi ben her zaman savaş açarken şey yapıyordum. Videoyu başlatıyordum ama arkadaşlar bu sefer savaş açarken değil, hazırlık evresinde göreceğiz. Çünkü bu mod senaryovari oynatıyor. Senaryolara çok böyle bağlı kalmamızı istiyor.
Emredersiniz efendim.
Ve yanlış yollara saparsak darbe falan olabilir o senaryoda. Bu yüzden de İnşallah darbe falan yemeden devleti yönetebileceğiz.
Emriniz yok mu?
Şimdi şuradaki iki asker buraya gelsin.
Beni dikkatle dinleyin. Gitmeye hazır.
Buradaki bir asker burada kalsın. Şöyle bizim bütün donanmamız birleşsin. Sen de gel. Buradaki donanmamız da birleşsin. Ve zaman aksın. Şöyle. De ben bir kayda bakayım. Kayıt devam ediyor. Çok güzel. Evet.
Böyle silahımız ve uçaklarımız eğitilsin. Bir de arkadaşlar bu modda bir şey var. Mesela bu modda hep isyan yiyoruz. Bu isyanları şu seçenekten düşürebiliyoruz. Yani bu isyanları düşürmemiz lazım. Yoksa manpower'ımız da kalmıyor. Silahımız zaten yok. Silah üretmemiz lazım. Şurayı düşürelim. Bir de nerede isyan var? Burada isyan var. Şuradaki isyanı düşürelim. Buradaki isyanı düşüremiyoruz. Kıbrıs, aslında Kıbrıs'ın isyan etmesi çok saçma.
Harekete hazırım.
Çünkü o devirlerde Kıbrıs bize isyan etmezdi eğer elimizde olsaydı.
Emriniz var mı?
Böyle başka isyan eden bir yer var mı? Var. Şurası. Buraya bir bakalım. Düşüremiyoruz. Burayı da düşüremiyoruz. Oyun akarken ben size arkadaşlar şeyi anlatayım. Mesela başımızda Sultan Abdülmecit var. 2. Abdülmecit var ve Osmanlı Devleti çok güçsüz. Zaten senaryoda da anlatıyor. Çok büyük bir imparatorluktu. 3 kıtaya yayıldı ama Birinci Dünya Savaşı ile beraber çok güçten düştü falan diye anlatıyor. İsterseniz siz de açıp okuyabilirsiniz. Ve şuradan benim İngilizcem yok. Ben çeviriden bakarak yapıyorum. Türkçe yaması eskiden vardı bunun. Hala kullanıyorum ama bazı yerleri çeviriyor, bazı yerleri çevirmiyor. Hiç darbe yemeden biz yaparsak bu Focus Tree'yi bitirebiliyoruz. Ama eğer darbe yersek bu Focus Tree'yi bitiremiyoruz. İlk önce şuradan dil reformu falan yapıyoruz. Yeni bir anayasa taslağı hazırlıyoruz. Anayasayı yürürlüğe sokuyoruz. Buradan istersek Türk Azerbaycan'la bir ittifak kuruyoruz. Veyahut da Balkan topraklarına claim kazanıp Balkan topraklarında savaşabiliyoruz. Ya da halifeliği ilan edebiliyoruz. Buradan ekonomimizi düzeltiyoruz. Buradaki Focus Tree ekonomimizi düzeltmemizi sağlıyor ki bize çok yararlı bir Focus Tree olmuş. Ekonomimizin şu Focus Tree'yi buraya kadar yapabiliyoruz. Ama buraya kadar yaptıktan sonra bizim artık bu yollarımız açılıyor. Buradaki yollar yani bize isyan eden yerleri, mesela Van'ın falan ya da Trabzon'un isyan yok ama olsun. İsyan olursa isyanı düşürmemizi sağlıyor. Ve de size bir şey daha söyleyeyim. İran Mısır ve Libya'daki bu hükümet bize savaş ilan ediyor 1938 ya da 39 yıllarında falan. Biz bu 3 devletle, hatta 4 devletle, Yemen'le, hatta 5 devletle eğer Suudi Arabistan Jabal Şamar Emirliği'ni savaşta yenerse, onunla da yenerse bunlar da ittifaka giriyor ve bize savaş ilan ediyor. 64 gün sonra şey bitecek. Silah açığımız bitecek ve biz birazcık da olsa asker basabileceğiz. Şimdi bu askerlerin hepsi burada mı?
Harekete hazırım.
Burada. Çok güzel. Ne yapalım?
Hazırım efendim.
Bir taneniz buraya gelin. Şöyle dağıtalım şu askerleri, ne olur ne olmaz.
Emriniz.
Belki savaş falan açar bize.
Emredersiniz.
Sınırlarımız da dursun şimdilik. Şöyle.
Emriniz.
Anadolu'da kıtlık varmış. Düzelteceğiz inşallah. Bu askerlerimiz buraya gelsin.
Emirlerinizi bekliyorum.
Evet, her yerde isyan var arkadaşlar. Her yerde isyan var.
Emredersiniz efendim.
Bu isyanları bastıracağız yakın bir zamanda.
Emirlerinizi bekliyorum.
Sen de buraya git.
Emredersiniz efendim.
Emrederim efendim. Haydi. Şu bitsin.
Hizalanın.
Böyle bir taneniz buraya, bir kişi de şuraya getireyim.
Emriniz. Hazırım. Hazır ol.
Buradan bir kişiyi. Tamam, sen oraya git. Benden bir kişi. Hayır. Bir kişi daha buraya gelsin. Evet, haydi.
Emirleriniz için hazırım.
Ben bir su içeyim arkadaşlar. Bu mod yavaş ilerliyor arkadaşlar ve mod senaryovari oynatıyor. Yani bir şey eksik yaptığımız zaman ya da yanlış yaptığımız zaman direktman çöp olabiliyor senaryo.
Afganistan Hindistan'a savaş ilan etti. Şöyle Afganistan Hindistan bölünmüş. Afganistan'ın Osmanlı Umumi Borçlar İdaresi. Burayı da yapalım. Afganistan bağımsızlık savaşı veriyor arkadaşlar. Çin bildiğiniz gibi yine darmadağın olmuş vaziyette. Asker basamıyoruz çünkü manpower'ımız da az, silahımız da yok. Başka nerede isyan var? Şurada isyan var. Buradaki isyanı bastırabiliyor muyuz? Bastıramıyoruz. Şuradaki gemilerimizin hepsi eğitilsin. Biz gemi olarak ne üretiyoruz? Ne üretmiyoruz. Bunu üretsek. Şöyle. Burada. Bunlar olsun. Sivil fabrikalar gelsin. Bunu kapat. İsyan çıkmış. Şöyle de
Hazırım efendim. Hazır ol.
ne yapsam?
Emriniz.
Ayrı bir şey yapayım. De burada durun.
Hazır ol.
De gelin şu senin burada durun.
Emirlerinizi bekliyorum.
De şimdilik Yemen'de durun. Yemen bizim kuklamız ama yakın bir zamanda isyan edecek.
Hazırım efendim.
Şöyle gelin. Her tarafımız güvende. Çok güzel.
Baş üstüne efendim.
7 asker burada.
Baş üstüne efendim.
Bu 11 asker orada. Buraya yetti mi bu kadar asker? Yetmedi.
Emirlerinizi bekliyorum.
Emirlerimi veriyorum. Gel buraya.
Birazcık politik puanımız ve şeyimiz gelsin. Samsun İktisat Kongresi oldu arkadaşlar. Bu dönemlerde senaryoya göre Alman ekonomisi çöküyor. Alman Bankası kapanıyor. Alman ekonomisi çöküyor ve bütün dünyayı bir kriz vuruyor. Biraz sonra da bir Osmanlı'yı da kriz vurdu diye bir seçenek gelecek ve bu seçenekte ekonomimizin kötüye gittiğini, ilk önce ekonomimizin büyüdüğünü, daha sonrasında da ekonomimizin kötüye gittiğine dair bir seçenek gelecek arkadaşlar. 66 güne bitiyor. Hemen şu şey gitsin. Bu ne? Orta Avrupa Gümrük Birliği faaliyeti. Evet. Bunu yapalım. Biz de asgari fabrikalara falan önem verelim. Tamam. Avrupa'da Gümrük Birliği faaliyeti kurulmuş. Güzel, kurulsun. Gemilerimiz falan üretilsin. Buralarda bize göre bir seçenek var mı? Yani Hicaz'da isyan bastırılabilir ama şu an politik puanımızı bunlara veremeyiz. Çünkü politik puanımıza çok ihtiyacımız olacak. Seçenek de bitsin. Yok, kaç dakika olmuş ona bakayım. 13 dakika falan olmuş. Birkaç video böyle oturacağız, bekleyeceğiz. Devleti ayağa kaldırmaya çalışacağız. Daha sonrasında bizim savaşlarımız başlayacak. Savaşlarımızın başladığı zaman çok iyi olacak. Sivil fabrikalar olsun. Top çok önemli. Bu support ekipman da çok önemli ama support ekipmanı yerine getiremeyeceğiz. Çünkü support ekipman koyacak kadar fabrikamız şu anlık olmayacak. 38'e doğru, 39'a doğru bizim fabrikalaşmamız, asgari fabrikaya dönmemiz sağlanıyor. O döneme kadar sivil fabrika basıp devletimizin ekonomisini güçlendireceğiz. Şu an açığımız var ama alırsak hiçbir şey üretemeyiz sivil fabrika olarak.
Biraz sonra şu erken seferberliğe geçmek için seçenek falan gelecek. Kara Pazartesi Osmanlı İmparatorluğu'nun o. Evet, şimdi ekonomimiz kötüleşti. Şurada gördüğünüz üzere. Burası gelsin. Hemen şurayı da yapalım. Aslında debug smooth modları var. Oyunun daha hızlı akmasını sağlıyor ama video kasar mı kasmaz mı bilmiyorum. Topkapı Sarayı yeniden restore edildi. Çok güzel. Şu an 30 stability'miz var ama biraz sonra hiçbir şekilde stability'miz kalmayacak. Hatta eksi 35 stabilite ile oyunu oynayacağız. Tamam, partimiz yükselsin. Bu seçeneği de yapalım. Şöyle burası da bitsin. Ama Sosyalist Parti habire güçleniyor. Olmaz ki böyle. Daha önce ben oynadığım zaman Sosyalist Parti başa geçmiş. Bu sefer ben Sosyalist Parti'nin başa geçmesini istemiyorum. Çünkü eğer biz Sosyalist Parti'yi başa geçirirsek buralara gidemeyeceğiz. Devletimizi güçlendiremeyeceğiz. İnşallah bu sefer de öyle bir seçenek olmaz. Ben daha önce kendim oynadım bu modu birkaç kere. Son güncellemeden sonra herhalde habire bizi oraya atıyor. Sosyalistleri başa geçiriyor. Benim gitmek istediğim yolu falan hiç gidemiyorum. Bakalım video kaç dakika olmuş? 16 dakika olmuş. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi bir dakika. Ha, bunu yapalım. Burada arkadaşlar Hicaz Emiri mi ne ölmüş? Onun yerine devamı olsun diye bir Hicaz Emiri atacak mıyız, atamayacak mıyız diye soruyorlar. Ezbere biliyorum. Öyle olmayabilir ama böyle bir şey vardı eskiden. Tabi güncellenmediyse. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, seviliyorsunuz.